Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Rarity Equestria Girl sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Burada bir oyuncak bebeği var. Rarity insan olduğunda da çok güzel bir genç kız olmuş. Equestria Girls'de My Little Pony'leri genç kız olarak insan şeklinde izliyoruz. İnsan olduklarında da pony olduklarındakine benzer özellikler taşıyorlar. Mesela burada Rarity'nin saçları yine mor. Bu bebekte Rarity'nin mikrofonu var, şarkı söylüyor. Doğrusu sahneye de çok yakışan bir pop yıldızı olmuş. Sevimli işareti elmasları bu kez yüzüne makyaj yapmış. Rarity cömertliğiyle bilinen bir pony, aynı zamanda o bir modacı. Bu bebeğin giysileri de çok şık. Rarity'yi şimdi kenara alıyorum. Artık sürpriz yumurtamızı soyma zamanı geldi. Rarity yumurtamın üstünde de güzel bir genç kız görünümünde. Kollarından başlayarak da yumurtayı soyuyorum. Diğer kolunu aldım. Hemen giysileriyle devam ediyorum. Mor bir etek bu. Rarity beyaz ponilerden ama çok güzel mor saçları var. İnsan olduğunda da yine mor renk ağırlıklı giysiler içerisinde izliyoruz onu. Şimdi saçlarını alacağım. Ama önce tokası. Yine elmas şeklinde bir toka bu. My Little Pony'lerin yeleleri özeldir. Onların hepsinin kendine özgü renkleri var. Burada tabii yele değil saç demeliyim. O artık bir insan. Equestria Girls'de yine poniler çok özel bir macera içindeler. Twilight Sparkle'ın tacını kurtarmak için güçlerini birleştirmeleri gerekiyor.
Bu arada Rarity'nin şu büyük gözlerini soyuyorum. Doğrusu Equestria Girls'de birer genç kız olduklarında da poniler hem güzelliklerinden hem sevimliliklerinden ve tabii enerjilerinden hiçbir şey kaybetmiyorlar. Siz ponileri nasıl daha çok seviyorsunuz? İnsan olduklarında mı yoksa pony olduklarında mı? İşte son parçam. O da kenarda. Artık bu sürpriz yumurtanın içinde neler var bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. İçindeki rengarenk paketleri de şimdi tek tek açacağım. Bir başka Equestria Girl'le devam ediyorum. Bu kez Pinkie Pie var. Pinkie Pie pembe rengiyle öne çıkan bir pony. Genç kız hali çok tatlı görünüyor. Onun çeşitli şakalar yapmayı, gülmeyi çok sevdiğini biliyoruz. Sevimli işareti eteğinde. Pinkie Pie böyle çok şeker olmuş. Sırada emojiler var. Sevgi dolu, kalp gözlü bir emoji çıktı. Diğeri de çok neşeli ama o biraz kurnaz gibi görünüyor. Biliyorsunuz neşeli emojileri seviyorum. Çünkü mutluluğu anlatıyorlar. Sırada yine bir pony karakteri var. Bu Rainbow Dash. Ama doğrusu her zamankinden farklı görünüyor. Ne olmuş ona? Rengi çok koyu ve gözleri de bir değişik.
Eminim sizler hikayenin ne olduğunu biliyorsunuz. Ona ne olmuş bana söyleyin. Sumsumlarla devam edeceğim. İlk sumsum bir prenses, Cinderella. Mavi elbisesinden, topuzundan anlıyorum. Bakın burada başka bir Cinderella figürüm var. Benzerlikler gösteriyorlar. Özellikle saçlar. İkisi de sevimli. Diğer sumsum ise Daisy. Donald Duck'ın kız arkadaşı. Sumsumları bu şekilde üst üste dizerek sergileyebilirsiniz. Ve cicibicilerle devam ediyorum. Dördüncü sezondan bir sepet. Sanırım bu cicibici daha önce hiç çıkmamıştı. Bir babete benzer, çok güzel modern bir ayakkabı. Altında kalpler var. İkinci cicibici ise bir köpek yuvası. Simli cicibicilerden. Dördüncü sezon cicibicileri hiç fena değilmiş. Ve troller. En parıltılı trollerden biri çıkıyor. Guy Diamond. Türkçesi sanırım Elmas Adam. Trollerin sadece bu görüntüleri değil, tüm dünyaları çok renkli. Filmi de gerçekten güzel, çok çok sevildi. Ve bir Mymoji paketimiz var.
Ve Twilight Sparkle çıkıyor. Biliyorsunuz Equestria Girls hikayesi de Twilight Sparkle'ın tacının çalınmasıyla başlıyor. İşte biri pony, diğeri ise bir genç kız. Gördüğünüz gibi her halleri çok neşeli, çok güzel. Son sürprizim ise çöpsler. İlk çöps bir tür hamur işi ama gördüğünüz gibi hiç yenecek halde değil. Burada biraz küflendiğini söyleyebilirim. İkinci çöps de yiyecek. Gözlemeye benzer krep denen yiyecekler bunlar. Fakat onlar da bayat. Çöpsler biraz yumuşak. İkisi de çok komik. İkisi de beni güldürdü. Evet arkadaşlar, Rarity sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.